Kol sonunda gitmem, öldürsen de bitirmem dediğim bu sevdaya. Bugün iki gözüm iki çeşme veda ediyorum. Kalbimin yıllara savrulan cam kırıklarına son bir defa hüzünle bakıp İstanbul en çok sevdiğim sana aşkımıza veda ediyorum. Bundan sonra beni görmeyeceksin. Hatta belki de öyle biri olmadı diyeceksin. Seni her zaman seveceğim. Ama sen bunu bilmeyeceksin. Aşkımı, hayallerimi, umutlarımı yüreğime, kalbime gömüp buralardan çekip gideceğim. Zaten yeterince kırdın, yordun, yaşamaktan bıktırdın. Ömrünün her saniyesi kabusa döndü sayende. Sahipsiz bir yaprak gibi dalından düşürdün. Ayaklar altına çiğnettin sevdamızı. Dünyanın bütün ağırlığını sırtlanmak gibiydi bu sevda. Çaresiz kaldım. Hayatın acımasız rüzgarlarına, Karşı koyamadım. Savruldukça savruldum. Hep çıkış yolu aradım. Senden bir adım ötesine bile hayır dedim. Asla olmaz dedim. Sensizlikten öylesine çok korktum ki. Çünkü benim için sensizlik ölümden de beter bir ölümdü. Ah gençliğim. Yolunda uğrunda heba oldu Kurduğum masmavi hayallerimin Çatısı hep başıma yıkıldı En sonunda anladım ki Kendi sokaklarımmış hep kayboldu Gerçekleşmeyecek dua mıydı amin dediğim Gelmeyecek bahar mıydı beklediğim Aramızda uçurumlar vardı da Ben mi görmedim Söyle, söyle suçum neydi benim? Sen ölesi sevmekle hata mı ettim? Hata mı ettim?